Burayı, bu meydanı dün akşam bize kapatmaya kalkan, ışıklarını söndürmeye kalkan Ulaştırma Bakanı, Devlet Demiryolları'nın treni geçti, selamladı meydanı. Bu da sana kapak olsun. Özgür Karabat ne diyorlardı? Başakşehir'de miting olmaz, eylem olmaz. Nasıl olmuyormuş? Şu güzelliğe bak ya, şu güzelliğe bak. Bugün AK Parti'nin, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı'nın İletişim Başkanlığı AK Parti'nin milletvekillerine televizyonda konuşacaklara not yollamış. Diyor ki İ B B soruşturmasında savcılığın iddialarını bol bol söyleyin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği cevapları duymazdan gelin, cevap vermeyin, sakın ha büyütmeyin. Not yazmış. K K T C Halil Falyalı konusunda mümkünse konuya hiç girmeyin. Konu açılırsa FETÖ ve yabancı istihbaratın oyunu olarak değerlendirin. Sakın ha sakın C H P'nin Kıbrıs iddialarına cevap vermeyin.
bir Mayıs'ta Taksim'e gitmek isteyenlerin terör bağlantılı marjinal gruplar olduğunu söyleyin. Bu konuda eskilerden soran olursa sakın cevap vermeyin. Bu nedir biliyor musunuz? Bu nedir? Bu nedir? Bu şudur, bu şudur. Adalet ve Kalkınma Partisi ahlaki üstünlüğü kaybetmiş, psikolojik üstünlüğü kaybetmiş, kendi zihninde muhalefete düşmüş Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve bu meydandan korkuyor, milletvekillerine nasıl savunma yapacağını anlatıyor. Korkun bizden, biz haklıyız, biz güçlüyüz, biz kazanacağız. Bizden, bizden yalancılar korksun, iftiracılar korksun, tek adamın emriyle hak yiyenler korksun. Ama geçmişte bunlara oy da verseler, üyesi de olsalar ne AK Partililer ne M H P'nin seçmenleri bizden korkmasın. Onların yoksulluğunu da biz bitireceğiz. Onların evladına da biz sarılacağız. Bütün Türkiye'yi hep beraber biz ayağa kaldıracağız. Bugün